Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steal A Brainrot'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama aslında kaldığımız yerden devam etmiyoruz çünkü diğer hesapları kaybettiğim için main hesaptan devam edeceğiz. E, main hesapta şu an on rebirth var ve biz bugün on birinci rebirth'e atmaya çalışacağız. Şu an e, bizde olan paraya şöyle bir bakalım, şuraya bir toplayalım. Şu an yedi yüz yetmiş bir milyar e, paramız var ve şöyle rebirth için bizden istediği para sekiz yüz milyar ve bir tane Tralilo istiyor. Bizde şu an bir tane Tralilo var. Ee, üst katta bir şey var mıydı? Tamam, üst katta boş. Ee, bu arada arkadaşlar burada topladığım bütün Brainrot'lar, yani bu hesap bomboştu aslında. Sadece rebirth'leri falan vardı. Bomboştu. Ee, bu Brainrot'ların hepsini arkadaşlar şuradaki balık etkinliğinden çıkardık. Onun da e, videosunu çekeceğim yakın bir zamanda. Nasıl e, işte nasıl bir etkinlik olduğuna dair vesaire. Şimdi bizim buraya da şu an bir işimiz yok. Bizim şu an sadece yirmi altı milyar paraya ihtiyacımız var ve içeride birisi mi var? Evet, şöyle vuralım bir tane. Şurayı şöyle toplayacağım. Evet, şimdi biz paramız birikene kadar şöyle biraz gezelim. Çalabileceğimiz bir şeyler varsa onları çalalım. Sizler de videoya like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu ama bundan sonra arkadaşlar her gün video atmaya ve her gün yayın açmaya devam edeceğiz. Bu yüzden videoya like atıp kanalımıza abone olup e, içerikleri kaçırmamayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Kanalımızın beş yüz abone olmasına çok ama çok az kaldı. E, beş yüz abone olduğumuz zaman büyük bir Steal A Brainrot çekiliş yapacağız. Discord sunucumuza da bunun için gelmeyi unutmayın. Çekilişlerimiz oradan olacak. Duyurularımız vesaire de oradan oluyor. Oraya gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Ya şu an bizi salmıyorlar. İçeri taret falan kurmuşlar. Ya abi bunlar ne yapıyor ya? Tamam, ben size oradan bir şey çaldırmayacağım ki. İçeride kaldı mı? Yok, kalmamış. Ya çalamayacaksın zaten. Niye uğraşıyorsun ki benimle? Tamam, son yirmi milyar para kaldı ama birazcık zor olacak bizim için. Tamam, ben seni çıkartmayacağım. Hadi beni tuttun. Cesedi çekersin öyle. Sen de onu çalamayacaksın. E git ya oğlum, bu oyunda bug falan yok. Kenarlara falan geçince bug olmuyor yani. Evet arkadaşlar, e, o public sunucuda bizi rahat bırakmadılar. E, biz de bir arkadaşımızın özel sunucusuna geçtik. E, burada kasacağız. Çünkü gerçekten yani video koymuş muyumdur bilmiyorum ama ya beş altı kişi base'ime girdi. Taret falan koyuyorlar. Hiç rahat bırakmadılar. Hayır yani değerli bir şey de yok yani. Buradan ne alabilirsin ki? Bunlardan hiçbiri değerli değil yani. Bir şu birazcık yani idare eder. Ya bunları alıp ne yapacaksın ya? Sırf rahat vermemek için e, üstümüze göre target atıyorlar. Bu arada üç dakika sonra balık eventi başlıyor. Bunu da bu arada videoda göstermiş oluruz. Evet, bu arada arkadaşlar saat on dört otuzda yani e, saat öğlen dört buçukta güzel bir yayın açacağız. Ve yayında korku oyunu vesaire oynayacağız. Birlikte oynamak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Ve yayında sizleri bekliyor olacağız. Kesinlikle gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şu an son e, altı milyar falan, yani beş milyar iki yüz milyon falan kaldı. Onu da arkadaşlar ufak ufak kasacağız. Hatta direkt şöyle yapalım, beş milyar kalsın. Aynen şöyle beş milyar para sonra e, atabileceğiz. iki dakika sonra da event başlıyor. Bu event'i videoda göstermiş oluruz. Belki güzel bir secret vesaire de çıkartabiliriz. Belli olmaz. Yani oradan secret çıkma ihtimali de var yani. Umarım bize güzel bir secret çıkar ve bunu sizlere veririz çekilişte. Son iki milyar kaldı. Ee, şöyle Bu arada şu an buraya da bakıyorum çünkü sunucuda kimse olmadığı için, yani özel sunucuda olduğumuz için secret vesaire gelirse direkt biz alabiliriz. Ya da işte böyle değerli bir şey gelirse direkt biz alabiliriz. O yüzden oraya da bakıyorum bazen. Balık eventine ne kadar kaldı? bir dakika kırk saniye kalmış. Çok iyi abi. Balık eventi gelmeden rebirth atarsak çok iyi olur bu arada. Çünkü base'imizin boş olması gayet iyi olur. Ve atarız gibi duruyor. Şu an paramız çok az kaldı. Yani yedi yüz milyon falan eksiğimiz var. Şöyle bir tekrardan toplayalım ve bakalım rebirth'ü atabiliyoruz sanırım. Aynen, direkt rebirth'ümüzü atalım arkadaşlar ve on birinci rebirth'ümüzü atmış olduk. Şimdi bizden üç buçuk trilyon para istiyor ve Odin din din dun istiyor arkadaşlar. Bunu da buluruz yani. Bu da zor bir şey değil. Yani hatta bizimkileri de vardır yani. Direkt onu da bir sonraki bölümde kolay bir şekilde bulur ve atarız arkadaşlar rebirth'ümüzü. Şimdi e, balık eventi başlayacak sanırım ama map diyor, Türkiye diyor, bir şeyler diyor. Ne oluyor şu an? Bunu buna ne yapacağız? Vuracağız mı? Ama bu çok hızlı gidiyor. Aga bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum bu arada. Ya sanırım böyle bir etkinlik tarzı bir şey olabilir. Ee, şöyle bir geçelim mağazaya doğru. Balık etkinliği de şimdi başlamak üzere bu arada. Şuradan sıçrama tok. Oo bak, yeni şeyler de açıldı bize. Çok iyi. Tamam abi. Şimdi yirmi saniye sonra balık etkinliği başlıyor. Ve şunun ne olduğunu merak ettim bu arada. Ee, vurulmuyor sanırım buna ya. Aynen vurulmuyor. Alınmıyor da. Anlamadım. Tamam abi, bu böyle dolaşsın, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ama etkinlik tarzı bir şey olabilir bu arada. Tamam, şimdi arkadaşlar balık etkinliğimiz başladı. Şöyle bize direkt olta veriyor. Oltayı böyle atıyorsunuz. Ve şöyle beklediğiniz zaman şöyle gördüğünüz gibi bir şey çıkacak şimdi bize. Ünlem tarzı, aynen. Şimdi tıkladığımız zaman arkadaşlar bu belli bir tıklama olduktan sonra güzel bir şey gelebiliyor veyahut da kötü bir şey gelebiliyor. Bunu base'inizde yapmanızı öneririm. Direkt base'inize geliyor çünkü dışarıda yaparsanız base'inize kadar koşması gerekiyor ve kaçırabilirsiniz yani iyi bir şey gelirse. on veyahut da yirmi arası kötü bir şey geliyor ama yirmi ile otuz arası, otuz ile kırk arası falan güzel şeyler geliyor bu arada. Bak mesela Brain God geldi bize. Tekrardan atalım. Base'imizi dolduralım ki A F K bir şekilde para kastın. Çünkü Rebirth için bize üç buçuk trilyon para istiyordu hatırlarsanız ki. Şöyle hızlı bir şekilde tıklayalım abi. Base'imizi doldurmaya çalışalım ve secret vesaire çıkarsa efsane olur derken iki yüz otuz beş K'lık Brain God geldi. Bu da güzel abi. Bizim için şu an gayet ve gayet güzel. Bazen bu balık eventinin mutasyonlu hali geliyor böyle yani e, tuttuğunuz her şey yeşil oluyor böyle falan, yani bayağı güçlü oluyor onlar. Onu yakalarsanız çok şanslısınız çünkü her zaman olan bir şey değil. Hop, tekrardan bir balık yakaladık. Çekelim bakalım ne gelecek. Umarım güzel bir şey gelir. Şöyle e, bu da zaten otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Tamam, bu da güzel abi. yüz K veriyor saniyede, hatta yüz yetmiş beş K veriyor saniyede, gayet güzel. Şimdi base'imizi bir dolduralım bakalım iyi bir şey çıkacak mı acaba? Şu map'te gezen e, bu karakteri eğer biriniz biliyorsa yorumlarda yazarsa çok ama çok sevinirim. Çünkü ne olduğunu ben anlayamadım. Bak kötü bir şey geldi mesela. Çünkü e, sekiz kere falan tıkladık sanırım onun gelmesi için. Bunun ne işe yaradığını çok merak ettim bu arada.
Yorumlarda belirtirseniz, bilenler varsa çok ama çok sevinirim dediğim gibi. Evet, bir daha bir çekelim bakalım ne gelecek. Yine Brainrot geldi ve çok güzel Brainrotlar geliyor bu arada. Gördüğünüz bayağı da para veriyorlar yani. Evet, şimdi bir de yüz K'lık geldi. Evet arkadaşlar, şimdi ben balık tutmayacağım çünkü bura mutasyonlu olmadığı için çok güzel petler gelmiyor. Ee, video dışında bunun mutasyonlusunu yakalarsam onu da yani orada balık tutarken de videosunu çekerim. Oradaki Brainrotlar bayağı güçlü oluyor çünkü. Saniyede iki milyon veren petler falan çıkabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve canlı yayınlara gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Her gün saat dört buçukta yayındayız ve Discord sunucumuza gelip çekilişlere katılmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.